Merhaba sevgili sinema severler. Bugün Türk sinemasının belki de en çok izlenen, en çok sevilen, en çok repliği hatırlanan filminden, Hababam Sınıfı'ndan bahsedeceğiz. Ama bu videoda sadece, güldürdü, eğlendirdi, demeyeceğiz. Bu film neden zamansızdır, neden her kuşaktan izleyicinin kalbine dokunur, neden bu kadar özeldir, işte bunların peşine düşeceğiz. Hazırsanız gelin, birlikte bir yolculuğa çıkalım. Hababam sınıfının kahkahalarının arkasındaki gözyaşını, alt metinlerini, sembollerini ve sinemasal gücünü birlikte keşfedelim. bir. Filmin arka planı ve dönem bağlamı. Öncelikle şu soruyla başlayalım. Hababam sınıfı hangi dönemde çekildi? bin dokuz yüz yetmişli yılların ortasındayız. Türkiye'de siyasi belirsizlikler, ekonomik krizler, gençlik hareketleri. Kısacası, ülke karışık bir dönemden geçiyor. Tam da böyle bir dönemde Ertem Eğilmez yönetmenliğinde, Rıfat Ilgaz'ın aynı adlı romanından uyarlanan bu film geliyor. Ama sadece bir komedi filmi değil bu. Aslında çok daha derin bir derdi var, eğitim sistemi ne kadar adaletli? Öğrenciler sisteme mi uymalı, yoksa sistem öğrenciyi tanımalı mı? Hababam Sınıfı, bu soruları sormaktan çekinmeyen cesur bir film. Bölüm iki, Karakterler üzerinden Türkiye'nin aynası. Hababam sınıfını unutulmaz kılan şeylerden biri de karakterleridir. Bu karakterlerin her biri, sadece sınıfta değil, toplumun içinde de bir yere sahiptir. İnek Şaban, naif, temiz kalpli, Anadolu çocuğu. Halkın saf ama iyi niyetli yüzü. Güdük Necmi, kurnaz, laf kembazı. Siyasetçi prototipi gibi. Damat Ferit, ailesi zengin, kurallar işlemez. Kayırılan sınıfı temsil eder. Tulum Hayri, fiziksel gücünü ön planda tutan, sokaktan gelen delikanlı. Kalem Şakir, Bozum Cahit, tecavüzcü Coşkun gibi figürler ise kendi tipolojileriyle sisteme karşı bir duruş sergiler. Bir de elbette Mahmut Hoca var. O, sistemi temsilen gelen ama zamanla öğrencilerle duygusal bağ kuran idealist bir eğitimcidir. Ve tabii Kel Mahmut, disiplinin ve bürokrasinin katı yüzü. Bu karakterler sadece mizah ögeleri değil. Her biri aslında o yıllardaki Türkiye'nin bir sosyolojik haritasıdır. üç. Eğitim sistemi eleştirisi. Hababam sınıfının en güçlü yanlarından biri, sert ama gülümseten bir eğitim sistemi eleştirisi yapmasıdır. Film boyunca dersler hep aksatılır, öğretmenlerle dalga geçilir, disiplinle savaşılır. Ama bu sahneler sadece yaramazlık değil, bir direniştir. Ezbere, baskıya ve tek tip birey yaratma çabasına karşı bir duruştur. İsim yerine numaralarla hitap edilmesi bile semboliktir. İnsan yerine konmayan birey figürü burada net bir şekilde gösterilir. Ayrıca sınıfta sürekli kalan öğrencilerin aslında dış dünyaya karşı korunmasız bireyler olduğunu fark ederiz.
Bu okul onlar için sığınaktır, kurtuluş değil. dört. Mizahın altındaki hüzün. Hababam sınıfı güldürür ama aynı zamanda da hüzünlendirir. Gülmekten gözümüzden yaş gelir ama bazen bu yaşlar gerçekten de gözyaşıdır. Çünkü o çok güldüğümüz çocuklar aslında dış dünyada yeri olmayan, sistemin kıyısında kalmış gençlerdir. Sürekli sınıfta kalmaları, sadece tembellikten değil, gelecek kaygısı, umutsuzluk ve aidiyetsizlikten kaynaklanır. İnek Şaban'ın saflığıyla alay edilmesi, aslında toplumun en saf bireylerine bile ne kadar acımasız olabildiğini gösterir. Yani Hababam sınıfı, gülerken düşündürür, düşündürürken hüzünlendirir. beş. Mahmut Hoca ve öğrenciler baba-oğul ilişkisi. Mahmut Hoca karakteri üzerinden yürüyen baba-oğul çatışması çok derindir. Otorite ile sevgi arasında sıkışmış bir figürdür Mahmut Hoca. Başta çok katı, kurallara bağlıdır ama öğrencilerle kurduğu duygusal bağ, onun da dönüşmesine neden olur. En çok da final sahnesindeki, "Ben size affettim çocuklar," repliğiyle, sadece bir öğretmen değil, bir baba figürü olur. Bu dönüşüm, otoritenin sevgiyle yumuşaması anlamına gelir. altı. Sahneler üzerinden film okuması. Şimdi gelin, bazı sahneler üzerinden film okumalarına bakalım. Kopya çekme sahneleri, sadece komik değil. Bu sahneler, sistemin adaletsizliğine karşı öğrencinin geliştirdiği savunma mekanizmalarıdır. İnek Şaban'ın ağladığı sahneler, gerçek dostlukla alay arasındaki sınırı gösterir. Mahmut Hoca'nın sınıfı bastığı sahne, sistem ile bireyin ilk ciddi çarpışmasıdır. Zil çalıp pencereye koşma sahnesi, kağıt üzerinde eğitim görüyorlar ama özgürlük dışarıda. Bu bir özgürlük sembolüdür. Kadın karakterlerin yokluğu, filmde neredeyse hiç kadın yoktur. Bu da o dönemin eğitim sisteminin erkek egemen yapısını yansıtır. yedi. Neden zamansız bir film? Peki Hababam sınıfı neden hala izleniyor? Neden elli yıl sonra bile çocuklarımız bu filmi izleyip gülüyor? Çünkü mesele sadece o dönemin mizahı değil. İnsani duygular, sistem eleştirisi, karakter derinliği gibi unsurlar evrenseldir. Film, Türkiye'nin eğitim sistemine dair hala güncelliğini koruyan sorular soruyor. Ve en önemlisi, samimi. Bugün pek çok yapımın başaramadığı şeyi, Hababam sınıfı yıllar önce başardı, kalbe dokunmak. Sevgili dostlar, Hababam sınıfı sadece bir komedi değil, toplumsal bir ayna. Hem güldürüyor, hem düşündürüyor. Eğitimi, insan ilişkilerini, sistemi, dostluğu ve hüznü aynı potada eritiyor. Bu videoda size sadece bir filmi anlatmadım, aynı zamanda bir dönemin ruhunu da aktarmaya çalıştım. Eğer siz de bu filmi yeniden izlemek istiyorsanız, bu kez o gözle bakın.
Altında ne anlatıyor, ne demek istiyor ve en çok, ne hissettiriyor? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da lütfen yazın, sizi en çok etkileyen sahne hangisiydi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.